Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklu nohut yemeği yapacağım. Çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir yemek. Şöyle yapım aşamasına hemen geçelim. Evet arkadaşlar, nohutlarımı yıkadım ve tencereme koydum. Üzerine su ilave ettim ve pişmesi için ocağımın altını açıyorum ve bekliyorum. Evet, nohutlarım pişti. Şimdi ocaktan alıp süzebilirim. Evet arkadaşlar, malzemelerimi hazırladım. Şöyle sizlere göstereyim. Bir parça tavuk göğsü, bir tane kapya biber, pul biber, tuz, soğan, yarım çay bardağı sıvı yağ ve nohut. Öncelikle tavuklarımı doğruyorum. Şöyle iki parça tavuk göğsüm var. Küp küp olacak şekilde doğruyorum. Yemeğimi tavuk ile yaptım. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka sizler de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, tavuklarımın hepsini küp küp doğradım. Şöyle tabağıma alıyorum. Şimdi üzerine bir adet orta boy soğanım var. Soğanımı doğruyorum. Soğan ve kırmızı biberimi küp küp doğruyorum. Dilerseniz yeşil biber de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tenceremi ocağa koydum ve üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koydum ve doğramış olduğum tavuk parçalarımı tencereme ilave ediyorum. Tavukları tencereye koyduktan sonra şöyle ara ara karıştırdım. Tavuklarım suyunu çekti. Üzerine doğramış olduğum soğanlarımı ilave ediyorum. Soğanlarım ve etlerimi bir güzel kavuruyorum. Evet arkadaşlar, etim ve soğanım kavruldu. Üzerine bir adet kapya biberim vardı. Onu ilave ediyorum. Dediğim gibi sizler yeşil biber de doğrayabilirsiniz.
Soğanlarımı, etlerimi, biberlerimi kavurdum. Üzerine bir yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave ediyorum. Ve şöyle bir kavuruyorum. Nohutlarınızı bir gece önceden ıslatırsanız daha çabuk pişer. Ben suda bekletmeden yarım saat kadar düdüklü tencerede pişirdim. Düdüklü tencerede daha pratik pişiyor. Şöyle kavurduğum malzemelerimin üzerine hazırlamış olduğum nohutumu ilave ediyorum. Şöyle fazla ezmeden nohutlarımızı karıştıralım. Nohutlarınızı önceden haşlayıp derin dondurucuya koyarsanız çok pratik bir şekilde hazırlayacağınız yemeklere koyabilirsiniz. Nohutlarınızı evdeki kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Ben haşlamış olduğum nohutlarımın yarısını kullandım. Görüyorsunuz çok güzel duruyor yemeğim. Şöyle nohutlarımın yüzeyine çıkana kadar su ilave ediyorum. Ve şöyle son bir kez daha karıştırıp kapağını örteceğim. Evet arkadaşlar, nohutlarımı önceden haşladığım için yemeğimizi çok pişirmeye gerek yok. Şöyle bir on beş yirmi dakika kadar pişirmemiz yeterli. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Şöyle göstereyim. Çok güzel duruyor rengi ve kıvamı. Şimdi ocağımı kapatıp servis aşamasına geçebilirim. Şöyle yemeğimi servis yaparak kıvamını göstermek istedim. Görüyorsunuz rengi, kıvamı çok güzel oldu. Hemen pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir yemek. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki videolu tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.